Ordu Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Şubat ayı etkinlikleri kapsamında halk ozanı Aşık Veysel'i andı. Düzenlenen Dostlar Beni Hatırlasın konseri ile Ünye'de unutulmaz bir gece yaşatıldı.
Sazım sen kal dünyada hey. Unutma hey, unutma hey, unutma hey.
Öncelikle e, Sayın Bakanımıza, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kültür Turizm Daire Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin pandemi döneminde olması ayrıca moral motivasyon açısından çok önemli. Aşık Veysel bize komşu sayılabilecek bir ilimizden ama tarihe ışık tutmuş bir değer. Şarkılarının hepsinin derin anlamları var. Bunları bizlere yaşattıkları için e, aynı zamanda da böyle güzel programlarla birlik beraberlikleri pekiştirdikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Oğlum beş yaşından beri hem Aşık Veysel hastası hem saz hastası. Bu akşam duydu. Ee, beni zorla getirdi, öyle diyeyim ya, öyle bir hastası. İşten geldim. Güzel bir etkinlik oldu. Belediye başkanımıza, organizasyon ekibine çok teşekkür ediyorum.